Ecrinin muhtesem dünyasına hoş geldiniz. Bugün sizinle beraber 23 Nisan özel bir pasta yapacağız. Ama en sonunda da çok güzel bir sürpriz var. Sizi çok seviyorum. Hadi başlayalım. Kolay olsun diye hepsini hazır aldık. Anneniz babanız yanınızdayken bunu daha kolay yapabilirsiniz. Hadi başlayalım. Sütümüzü kekimize döküyoruz. Göstermedik ama tatlı sütümüze şeker koyduk. İçi için içine beyaz krema yapıyoruz. Sütümüzü döktük. Krem şantimizi döküyoruz. Mikserimizde karıştırıyoruz. Kremamızı sürüyoruz. Kremamızı döktük, yayıyoruz. Kremamızı sürdük. İkinci katını üstüne koyuyoruz. İkinci katını koyduk. Şimdi ikinci katı için kremamızı hazırlıyoruz. Kısmı için orman meyveli kremamızı yapıyoruz. Sütümüzü döktük. Krem şantimizi döküyoruz. Şimdi mikserle güzelce karıştırıyoruz. Krem şantimiz hazır. Orman meyveli krem şantimizi koyuyoruz. Bundan sonrası çok basit. Kremamızı pastamızın üstüne yayacağız. Hazırlayıp sunuma geçeceğiz. Ve sürprizimiz geliyor.
Tamam. Hazır mı pastamız?
Hazır. Baba, ne yapıyorsun?
E pasta videosu işte bitti.
Baba, bugün 23 Nisan, ben şiirimi okuyacağım.
Oku kız.
Sevinçliyiz hepimiz, taştı bugün neşemiz. Eğleniriz, güleriz, geldi 23 Nisan. Süsleriz biz her yanı, geldi çocuk bayramı. Atatürk'ün armağanı, yaşa 23 Nisan.
Ecrin, sanki senin ezberlediğin bir şiir mi, şarkı mı, böyle melodimsi bir şey daha vardı.
Evet.
Var mı?
Evet.
Bu mu?
Evet.
Çocuk demek, ışık demek, renk demek, gelecek demek. Çocuk demek, tohum demek, fidan demek, gelecek demek. Çocuğum Bu benim bayramım. Gökyüzüne uçtu balonlarım. Şarkımı söyler alkışlarım. 23 Nisan'ı kutlarım. Çocuğum ben, bu benim bayramım. Gökyüzüne uçtu balonlarım. Şarkımı söyler alkışlarım. 23 Nisan'ı kutlarım. Küçük hanımlar, küçük beyler, herkes büyümemizi bekler. Çocuklar çocuk olmak ister. Bizce mümkün tüm hayaller. Çocuğum ben, bu benim bayramım. Gökyüzüne uçtu balonlarım. Şarkımı söyler alkışlarım. 23 Nisan'ı kutlarım. Çocuğum ben, bu benim bayramım. Gökyüzüne uçtu balonlarım. Şarkımı söyler alkışlarım. 23 Nisan'ı kutlarım.
Arkadaşlar, önce bizim, sonra tüm ülkenin ve tüm dünya çocukların 23 Nisan'ımız kutlu olsun.